Kyrr nokta io'dan herkese merhaba. Kyrr ile birlikte riskinizi bilebilir, Risk Reward uygulamamızla riskinizi öğrenebilirsiniz. Buradaki total kapital, belirlediğiniz risk miktarı, long, short tool'ları aracılığıyla giriş, çıkış gibi şeyleri yazdıktan sonra kaydete basıyorsunuz. Örneğin on altı binden on beş bin sekiz yüz stoplu ve on yedi bin hedefli bir işleme girdiğimizi düşünelim. Fiyat girişe gelmeden exit'e giderse işlem iptal edilsin diye bir seçenek var. Örneğin on altı bine gelmedi, on altı bin yüzden on yedi bine çıktı, işlemi iptal edebilir. Bunu basıp kaydet dediğinizde sağ tarafa işlem gelir. Bu işlemler sonucunda geçmiş işlemlerinizi kontrol edebilir, Excel olarak tablosunu alabilirsiniz. İşlem gelmediğinde working olarak gözükür. İşlem gelirse ve T P olursa başarılı olarak gözükür. Başarısız olursa eksi bir R yazar. Ve aslında bu tool'u kullanarak trade ödülleri kısmından her ay ilk ondaki kişiler ödül kazanabilir. Nasıl? Aldığınız işlemleri Risk Reward kısmına giriyorsunuz. Burada işlemler gelirse ve T P olursa kazandığınız R miktarı yazar. Stop olursanız eksi bir R yazar. Ve ay sonunda trade ödülleri kısmında birinci olan kişi yüz dolar, ikinci olan kişi yetmiş dolar kazanır. Ve bunlar cüzdanınıza yansır. Cüzdanınızdan da B U S D veya T R E olarak çekebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.